Çatlakları biz açtık. Kim bilir ne zaman?
Oturdu. Yan taraflardan geldiniz. Ondan sonra kanca olduğunu. Bebeği sallayarak geldiğiniz yer burası. Tamam mı? Sen kancayı alarak, eline dolayarak normal gerçekten elinin kanca olduğu aksiyonuyla ortaya geleceksin. Onlar da çünkü birazdan çocuk hikayesine kapıyorsun. Sen devam et.
Sağ avucumun içine almış.
Koku.
Sıvazlıyor, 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 sıvazlıyor.
Heykel pozisyonuna gelin. Açıkçası çok güzel bir ekiple ve çok güzel bir tüm ekibi dahil ediyorum buna. Sadece oyuncular değil, teknik ekibi de dahil ederek çok sıcak ve hani yılmadan yorulmadan çalıştığım bir süreç oldu. Çok güzel karşıladı Ordu beni. Sayın Mine Söğüt'ün yazmış olduğu kitaptan uyarlanan oyun çok metaforik anlamlar iletiyor. Katmanlı ve pek çok kişiye farklı şekilde dizgelerle ulaşmaya çalışıyor. Kolay olmayan bu işi ekiple birlikte üstesinden geldiğimizi düşünüyorum ve farklı bir dil izleyeceğini düşünüyorum açıkçası ben bu sene Ordu seyircisinin. Gerçekten belli bir nitelikte oluşturuldu oyun.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu son dönemde Türkiye'nin yükselen değeri halinde. Çok güzel bir ekiple buluştuk burada. Çok güzel konuk olarak ağırlıyorlar beni. Kaymaklı dondurma rengiydi elbisem diye çok sıcak, sempatik, insanın tebessüm ettiren ama biraz da düşündüren bir oyun çalışıyoruz. Provalara yeni başladık diyelim. Ekim'de inşallah buluşacağız. Karadeniz Tiyatrosu'nu çok iyi sahiplenmiş. Belediyemiz, Ordu Büyükşehir Belediye'miz son derece büyük destekler ve yatırımlar yapıyor. Buradan başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ordu'nun 60 yıllık tarihine dayanan bu tiyatronun burada varlığını sürdürdüğü için ve giderek de yükselen değere dönüştüğü için çok teşekkür ediyorum. Mutlaka çok seveceklerini düşünüyorum. Çünkü biz çok eğleniyoruz, çok keyif alıyoruz çalışırken. Ekim ayında sezonu açmayı hayal ediyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun 62. Sezonunu hazırlıyoruz. Aslında sezon kapatmadık. Yazın direkt provalara başladık. İki tane misafir yönetmenimiz var. Bir tanesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Aydın Sigalı Moskova turnesinden Ordu'ya geldi. Diğeri Konya Selçuk Üniversitesi Dilek Sabancı Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölüm Başkanı Öğretim Üyesi Fatma Funda Kandemir.
Şu an iki oyunumuz provada. Bir tanesi O Güzelim Kaymaklı Dondurma Rengi Elbisem adlı bir oyun. 6 tane inşaat işçisinin dostluğa dönüşen, barışa dönüşen bir hikayesi, sıcak bir hikaye. Diğeri tamamıyla bir kadın hikayesi olsun isteğimizle kadın tiyatroları, işte kadın tiyatro festivallerine katılabilelim, o amaca hizmet etsin diye, hatta bir kadın yönetmenle çalışalım bunu dediğimiz bir oyun olduğu için işte Fatma Funda Kandemir'in yönettiği Mine Söğüt'ün Deli Kadın hikayelerinden bir Senin Deniz Atalay diye bir oyuncu arkadaşımızın sahneye uyarladığı Beni Öldürmek İsteyen Muhteşem Hayat adlı oyun. Bunun dışında bir de yine benim sahneye koyacağım müzikal oyunumuz. Yine biz her sezon bir müzikal yapıyoruz. Bir Şehnaz oyun olacak. 3 Ekim'de sezon açmayı planlıyoruz. O güzelim kaymaklı dondurma rengi elbiseyle sezonu açacağız. Hemen arkasından Beni Öldürmek İsteyen Muhteşem Hayat adlı oyunumuz premier yapacak ve Kasım ayı başında da Bir Şehnaz oyunla sezonun ilk 3 oyununu sahneye koymuş olacağız. Geçtiğimiz sezondan Kahvede Şenlik Var adlı oyunumuz devam edecek. Fil ve Tavşan adlı oyunumuz Ocak ayına kadar devam edecek. Kalan seyircilerini karşılayacak. Daha sonrasında Fil ve Tavşan'ı tır tiyatromuz var artık. Tır tiyatromuzda bütün ilçelere göndermeyi planlıyoruz. Bütün ilçedeki çocuklara ulaşmayı planlıyoruz. Bir çocuk oyunumuz da Kasım ayında premier yapacak. Sezona 6 oyunla girmiş olacağız. Ocak ayından sonra da muhtemelen kafamızdaki plan bir vodvil ya da bir farsla sezonu noktalamak olur diye düşünüyoruz. Seyircilerimize her zaman ilgili, alakalı oldukları şekliyle salonlarımızı doldurmaya davet ediyoruz.